Ben sensiz yapamam. Ben seni bırakamam. O kadar zor bir durum ki. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ben seni bırakamayacağımı biliyorum.
Bahar!
Harun.
Dünden sonra seni görmeyi hiç beklemiyordum.
Neye?
E dün yaşadığın ağır travmalar, hatta travmalar seni uyutmamış belli ki gözle... Ağladın mı sen?
Ağlama. Yok ağlamadım.
Ağlamışsın.
Hayır hayır ağlamadım.
Ağlamışsın. Sen ağladığında gözlerinin rengi açılır. Yeşilken su yeşiline çalar senin gözlerin.
Benim gözlerim...
Ben gerçek bir doktorum Bahar. İzlerim, gözlerim, arada da uyurum. Bence sen de uykunu alsan iyi olur. Uykunu almazsan hastalarına nasıl bakacaksın ki? Gerçi uykunu almış halini de gördük. Ama bugünkü özgüven patlaması... Bravo. İşte bu gerçek bir meydan okuma.
Meydan okuma.
E on ikiye kendine ameliyat koymuşsun.
Kim? Ben. Ben koymadım. Ben, benim öyle bir ameliyatım yok.
Sen koymadın mı? Ben de koymadıysam kim koydu?
Yarın Evren Bey görecek gününü. El mi yaman, bey mi yaman? Bak gör. Harun'a da bir mesaj açacağım. Açacağım. Hazır gazı aldım. Hepsinin içinden geçeceğim. Dur bakayım neymiş yarının en zor ameliyatı ne kardeşim? En zor ameliyatı ne? Sen benimle kim oluyorsun da dalga geçiyorsun? Sen kimsin benimle dalga geçiyorsun? Ben en zor ameliyatı yazdayım da kendimi. Yarın ameliyat nasıl yapılırmış gör. Sen kimle dans ediyorsun Harun Efendi? Al. Yazdım kendime. Hadi bakalım şimdi onlar düşünsünler. Yeter. Bağırım ben. Bağırım. Kimsiniz siz? Kimsiniz siz? Benim karşıma gitmiş çık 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 çık. Gıcık. Gıcık. Bağırım ben. İçinizden geçerim. Beyaz tavşan.
Beyaz tavşan?
Ben koydum.
Pek emin değil gibisin.
Eminim.
Okey. Dünkü hezimetten sonra bugünkü ameliyatta da başarısız olursan hastane kuralları gereği seni uzaklaştırma hakkım var, biliyorsun değil mi?
Evet.
<laughs> Bence bilmiyorsun. Arada hastane kurallarına göz gezdirsen hiç fena olmaz. Wow. Düşeceğini bile bile ipte yürümeye devam etmeye.
Bir dakika, bir dakika. Bir konuda anlaşabilir miyiz? Bir konuda, şu konuda anlaşalım.
Hangi konuda?
Ee, okuldan atıldığın için bana çok kızgınsın ve benden intikam almak istiyorsun. Ama bunu da başaramayacaksın.
Emin misin?
Ee, ben buna izin vermeyeceğim. Eminim.
Hayır. O konuda değil. Okuldan atıldığım için senden intikam almak istemem konusunda emin misin?
Ondan değil mi?
Eminim dedin.
Eminim.
Eminim dedin.
Ameliyat. Ben beyaz bir tavşanın peşinden nasıl gittim?
Bahar, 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 bahar.
Hayır. Ne oldu? Ne oldu ya?
Anne, Doğru mu?
Ne oldu? Ne? Hayır değil.
Ameliyata girmeyeceksin yani.
Ha o mu? O doğru.
E, ne, neye hayır dedin o zaman sen?
Refleks olarak öylesine hayır.
Hayır bir de kendi başına karar vermişsin. Bize de sorsaydın bir.
Hep oraları karıştırmayalım tamam.
Neye giriyorsun? Ayıl bayıl. Felç numarası yap girme.
Hayır, niye girmeyeceksin?
Evet hocam ya hiç girmenize gerek yok. Çok zor bir ameliyat. Ya yapmasın.
Merhaba. Bahar değil mi? Bahar. E, aynı sınıftayız. Sizi sınıfta görmüştüm. Harun ben. E, rahatsız etmiyorum umarım.
Yo şey, buyur.
Teşekkür ederim. Öyle yalnız görünce çay alayım dedim. Seviyorsundur umarım.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Pardon. Afiyet olsun. Ee, şeker alıp geleyim mi?
Yo yo ben şeker kullanmıyorum. Teşekkürler.
Ben, ben de kullanmıyorum. Ya uzun yıllar birlikteyiz sonuçta. Ee, tanışmamızda fayda var diye düşündüm. Ee, ne dinliyordun?
Ee,
Timur. Buradayız. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, pardon. <laughs> Ee, ne diyordun?
Niye böyle bir şey yapsın? Hayır canım. Ya durun tamam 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 tamam. Kes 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 kes. Bir oylama yapacağız tamam mı? Ve oylama sonucunda çıkan sonuçta Bahar karar verecek.
Olur.
Tamam mı Bahar?
Tamam.
Bahar.
Hadi abi.
Gitti.
Yapar.
Yapamaz.
Sizce bu sefer becerecek mi hocam? Ama yani inanmasa niye böyle bir ameliyat koysun ki?
Her ilk adım inanmakla başlar Maral. Ama yürümek için daha fazlasına ihtiyaç vardır. Koşmak için çok daha fazlasına. Onların hiçbiri Bahar'da yok. Dünden sonra bugünkü ameliyatta da çuvallarsa hastane kuralları gereği onu uzaklaştırma hakkım olduğunu söyledim.
Böyle bir kural var mı?
Tabii ki yok. Ama o bunu bilmiyor.
Hocam, haddimi aşıyorsam lütfen söyleyin ama sizin bu Bahar'a olan özel ilginiz...
Aşıyorsun Maral.
Tabii ki aşıyorum. Ben yok oldum bile.
Teşekkürler.
Aslında mantıklı duruyor.
Değil mi?
Ama bence abartıyorsunuz ya.
Birincisi sonuna hocam ekleyeceksin şekerim. Aramızdaki hiyerarşiyi bozma. İkincisi hocaya abartıyorsun denmez. Üçüncüsü ben hiç abartmam. Bugüne kadar hiç yanıldığım oldu mu?
Oldu.
Gördüğünüz gibi olmadı. Ben yüzde yüz eminim.
Yani şimdi siz diyorsunuz ki hocam, Bahar Hoca'yla ee, Harun Hoca sevgiliydi.
Evet.
Hocam?
Tamam arkadaşlar, hocam deyin dedin, ayağa kalkmanıza <clears throat> gerek...
Hazır hocam gelmişken şu Doruk'a da bir şey söyler misiniz? Kendini iyice bir şey zannetmeye başladı çünkü.
Evren hocam, dün kalabalıkta göremedim sizi. Kutlarım. Baba oluyormuşsunuz.
Sağ ol Doruk'cum. Bu Bahar, e, Harun mevzusu nedir?
Yoksa siz hala Bahar...
Gül sen bir şey diyordun.
Bahar ile Harun aynı okuldalardı. Harun Bahar'a aşıktı. Ama umutsuz bir aşk. Harun açılamıyordu ve her gece ağlayarak günlüğüne yazıyordu. Çünkü o bir Frankenstein. Duygularını ifade etmeyi bilmiyor. Böylelerini iyi bilirim ben. O sıralarda Bahar Timur Hoca'ya aşık. Ah Timur Hocam, ne çok severdim seni. Allah rahmet eylesin. Neyse, bu ihtiras gitgide büyüdü. Üstüne bir de Bahar onu okuldan kovdurunca aşk ve nefret birleşti.
Oo, iyice uçtu bu ha.
Ben uçmam. Tahlil ve gözlemlerim ve bulgularım sonucunda varlığından kesin kes emin olduğum bir şey söylüyorum. Bilim ya bu, bilim.
Hmm. Saçmalık, ben de seni dinliyorum.
Hocam, o gözleri gördüm ben. O gözlerde aşk ve intikam vardı. Anlarım ben.
Konuşup konuşup milletin aklını bulandırma Doruk.
Oh.
Evren Hocam.
Harun hocam.
Baba adayı olarak ilk gününüz nasıl geçiyor? Var mı heyecan?
Çok yok hocam. Sizde var mı heyecan?
Ne için?
Hani böyle eski okul arkadaşlarınızla aynı hastanedesiniz ya.
Bahar Hocam.
Hocam.
Var hocam.
Hocam.
Hazır mısınız ameliyata?
Ne ameliyatı, benim niye haberim yok?
Sizi ilgilendirmediği için olabilir mi? Bahar Hocam, gidelim.
Buyurun gidelim.
Siz nereye Evren Hocam?
Ameliyata hocam.
Programda bugün size ameliyat görünmüyor.
Size de görünmüyor hocam.
<laughs> Ben başhekimim, rica etsem hastaların muayenesiyle ilgilenir misiniz?
Ee, başhekimim ben de işte zaten buradayım. Bahar Hoca'ya destek olmak için.
Sebep?
Evet. Sebep?
Hocam siz, siz neden benim ameliyatıma giriyorsunuz?
Evet. Niye?
Ben başhekimim ve...
Evet ve başhekiminin benim ameliyatımdan daha önemli işleri vardır diye düşünüyorum.
Hem de çok işler var.
Öncelikle...
Harun hocam, gebe. otuz üç haftalık epilepsi nöbetiyle acile geldi. Bizi bekliyorlar.
Mesela.
Hadi, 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 hadi.
Ayla Hanım. Ayla Hanım duyabiliyor musunuz?
Durum raporu.
Nabız yüz otuz düzensiz, tansiyon yüz doksana yüz yirmi hocam.
Bebeğin kalp atışı yavaşlıyor. Rengin hocam.
Tamam, tamam hocam.
Hasta bilgileri nasıl olmuş?
Ayla Çağdaş otuz dokuz yaşında avukat, otuz üç haftalık gebe. Ee, olay esnasında başını masaya çarpıp düştü. Şuuru konfüze, kısa bir epilepsi nöbeti geçirdi.
Ayla Hanım beni duyuyor musunuz? Pardon. Ayla Hanım beni duyuyor musunuz? Ayla Hanım?
Ne?
Hemen sezaryen alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Pardon. Göz bebekleri eşit değil. Anizokorik. Beyin kanaması geçiriyor olabilir. Önce M R'a girmeli.
M R'ı bekleyemeyiz. Bebeğin kalp atışları yavaşlıyor. Acil sezaryen lazım.
Önce M R.
Bebek için çok riskli hocam.
Hocam hasta eklemsi. Rengin Hoca doğru söylüyor. Sezaryen almalıyız.
Ben bir beyin cerrahı uzmanı olarak bu kadar kesin konuşmuyorum. M R diyorum. Sen nasıl bir genel cerrah uzmanı olarak bu kadar kesin konuşabiliyorsun ki? Hastayı hemen M R'a hazırlayın.
Hocam bu kararı siz veremezsiniz. Bu bebeği öldürmek demek olur.
Kim verir Rengin Hocam? Anne mi? Verebilecek durumda mı?
Canım bebeğim. Bebeğimi. Bebeğimi kurtar.
Nabız yüz ona düştü.
Hemen M R'ı hazırlayın.
Hayır sezaryen. Söyleyebildiği tek şey buydu. Bebeği yaşatmak için elimizden geleni yapmalıyız.
Hayır, önce... Okey. Önce sezaryen. Ama ameliyata sen gireceksin.
Ben? Neden? Benim...
Evet, zaten bugün bir ameliyatın vardı. Okey. Rengin Hoca'yla yer değiştirin. O seninkini alsın, sen bu vakayı al.
Ee, hocam Bahar kendi ameliyatına girsin, ben girerim o ameliyata.
Madem kararı Bahar Hoca verdi, sorumluluğu da o üstlenecek. Annenin ölüm riskini bebeğe rağmen alıyor musun? Hı? Anneyi kaybedebilirsin. Bu sorumluluğu üstleniyor musun?
Üstleniyorum.
Güzel. Ameliyathaneye hazırlayın. Bütün genç asistanlar, doktorlar hepsi ameliyatı izlesin. Bakalım şu sorumluluk hangi bakkalda satılıyormuş. Çabuk, çabuk!
Hadi.
Hadi çabuk, çabuk, çabuk.
Bir meydan okuma istedim. Al sana gerçek bir meydan okuma. Bebeğin de annenin de yaşamı senin ellerinde.
Başaracaksın.
Bahar ve Evren hocam, siz sezaryana başlayın. Ben hastanın başındayım, beyin fonksiyonlarını kontrol edeceğim. En ufak bir bozulmada hemen müdahale ederim. Bahar hocam, hasta sizin.
Var.
Suphi yaklaştırsana şekerim şunu. Yaklaştır. Harun Hoca'nın gözlerine dikkat ediyor musunuz?
Ne var ya gözlerinde?
Yıkım, öfke ve bunların altında gizlenen kırık bir aşkın gözlerdeki yansıması.
Ya aşkıymış o ya.
Aa, sen Doruk Efendi'nin yeni tezini duymadın mı?
Tez değil ya, gerçek diyorum, gerçek.
Neymiş o gerçek Doruk?
Şey, Harun Hoca eskiden e, Bahar'a aşıkmış.
Ne diyorsun oğlum sen?
Doğru, senin e, annen oluyordu. Bak kardeşim, bu konu seni rahatsız ediyorsa konuşmam ama bu konunun kesinliği hakkında da kimseye tartışmam.
Bahar hocam neyi bekliyoruz? Yapamayacaksanız hemen söyleyin, Rengin Hanım'ı çağıralım. O kadar vaktim yok. Hı hı, anladım. Yine beni şaşırtmadın. Rengin Hoca'ya haber verin. Ameliyathaneyi terk et. Hiçbir zaman gerçek bir doktor olamayacaksın.
Harun Hocam.
Evren Hocam siz karışmayın. Doktorculuk oynamıyoruz burada. Bahar Hoca onu evde torunlarıyla oynar artık.
Bisturi.
Rengin Hoca için neyi bekliyorsunuz?
Ameliyata başlıyorum arkadaşlar.
İzin vermiyorum. Ameliyathaneyi terk...
Burası benim ameliyathanem Harun Hocam. Şu an benim ameliyathanemdesiniz. Kontrol bende. İstediğim zaman bırakırım. Başlıyorum arkadaşlar.
Koter.
Ve karton. Doku makası. Amniyo kesesini açıyorum. Amniyo kesesi açıldı.
Ne oldu?
Bebek ters. Kordon dolanması da var. Evren Hocam, oradan itin. Ben buradan bebeği çekeceğim. Tamam.
Var.
Hadi. Evet Evren.
İstiyorsan ben de çekebilirim.
Hayır. Sen oradan itmeye devam et, geliyor. Şuradan çek. Hadi.
Evet geliyor. Aa, krampler. Ağlamadı. Ağlamıyor. Aspiratör hortumu.
Uterus kanamasına müdahale ediyorum.
Hadi kızım hadi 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 hadi. Parmak monitörü.
Uterus kanaması durmuyor.
Oksijen seviyesi kırk, kalp hızı altmış, kalbi duruyor. Kalbi durmak üzere. Kalbi durdu.
Bebeğin kalbi durdu.
Annenin de kanaması durmuyor.
Arkadaşlar sakin olun. Bahar ne yapması gerektiğini iyi bilir.
Galiba Harun Hoca haklıydı. İkisini de kaybedebilirler.
Ambu maskesi.
Kanama durmuyor, sıcak havlu.
Hadi kızım annen için. Annen için yaşa hadi kızım. Hadi kızım.
İşe yaramıyor.
Hadi. Yaşamak zorundasın annen için yaşamak zorundasın.
Beyin herniyasyonu gelişiyor. Kafatasını açıyorum. Testereyi hazırla. Papa ışığını tak dedim. Sana bu çok riskli dedim.
Anneyi kurtarın Harun hocam.
Evren hocam ne durumdayız?
Kanama durmuyor.
Hastaya sekiz miligram deksametazon. Bisturiyi hazırla.
Oksitosin çabuk.
Adrenalin.
Deksametazon için neyi bekliyorsunuz?
Adrenalin verin çabuk yapın.
Hocam üçü de hazır. İlk hangisini yapalım? Siz karar verin.
Adrenalin al. Bebeğe ver. Oksitosin anneye damardan verin. Seruma sekiz miligram deksametazon. Çabuk, çabuk, çabuk!
Hadi kızım. Hadi kızım, hadi, hadi, hadi.
Kanama durdu.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Hadi. Hadi kızım, hadi. Hadi kızım, hadi kızım. Ah. Ah.
Bebeği annesine kavuşturalım. Önünde yaşayacağı koca bir hayat var.
Ve sen onu feda edecektin.
Evet.
Adım gibi eminim. Anneyi kurtaracağını biliyordun. Bunu bile bile bebeği nasıl feda edebildin?
Anneyi kurtaracağıma emindim. Tıpkı önce M R çekilmesine emin olduğum gibi. Bugün başarılı olman riski ortadan kaldırmıyor Bahar. Bu çok büyük bir riskti. Anneyi kaybedebilirdin. Ama neyse ki yanında ben vardım.
Bu kadar ukala olmak zorunda mısın?
Yakışmıyor mu? Üstüme cuk oturduğunu düşünüyorum.
Bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Ameliyatla ilgili.
Sen takdir bekliyorsan bugün yaptığına karşılık daha çok azarlanırdın.
Anne hayatta, bebekte.
Ama bu özgüven ileride başka annelerin hayatının riske atacağın anlamına gelmiyor.
Öyle mi? Neden? Hastaneden ayrılma kararı mı aldın? Senden beklediğim aslında pes ettiğini duymaktı.
Pes etmek. Daha önce hiç duymadım, bildiğim bir kelime değil.
Hmm, öyle mi? İyi, neyse ki benimle beraber bir kelime öğreneceksin. Beni bezdirip buradan gönderemeyeceksin Harun. İntikam zevkini sana yaşatmayacağım.
İki oldu.
İki? Ne iki oldu?
E sabah da söylemiştin ya. Okuldan atıldığım için senden intikam almak istemem konusunda emin misin? Emin misin?
Mısırlarımız da geldi.
Heh, teşekkürler.
Girelim mi ister misin?
Yo, daha zamanımız var, acelemiz yok.
Tamam, sen nasıl istersen. Neden özellikle bu film istedin?
Hı?
Neden özellikle bu filmi istedin?
Ha, arkadaşlarım gelmiş. Onlar dediler hani git izle diye ama eğer istemiyorsan girmeyebiliriz benim için.
Yok, yok, yok. Yani benim için fark etmez. Sen nasıl istersen. Bahar.
Efendim?
Ee, ya ben aslında seninle... Ben seninle bir şey konuşmak istiyordum da... E, ya bu biraz zor biliyorum. Hani öyle yanda şeyde o... Ben seni...
Timur!
Çok heyecanlı bakalım.
İyi hadi bakalım. Aa, Harun da buradaymış. Harun iyi seyirler.
Selam.
Size de.
Evet, pardon, ne diyordun sen?
Hiç, hiç önemi yok.
Ha.
Boş ver.
Ee, girelim mi artık, film başlayacak?
Olur. Sen nasıl istersen. Dur.
Sen?
Pes etmek. Bence sen biraz bunun üstüne düşün. Ben de gidip savaş boyalarımı süreyim.
Bahar konuşalım mı?
Şu an vaktim yok.
Beni kestirip atma lütfen.
Şu an vaktim yok. Bizden daha önemli konularım var.
Harun gibi mi?
Harun mu?
Aranızda bir şey mi var?
Uras'ı bulmam lazım. Onunla konuşmam gerek. Şu an gerçekten bu saçma şeye vaktim yok.
Sen de mi iniyorsun?
Duygusuz, gıcık biri olabilirim ama bu centilmen olmayacağım anlamına gelmez.
Bravo.
Bahar burada mı yaşıyor?
Hayırdır? Mimledin. Artık mobbinglerini eve postayla mı göndereceksin?
İşimle özel hayatımı karıştırmıyorum.
Özel hayat.
O anlamda söylemedim.
Tamam tamam anladım, kasma.
Sen biraz daha iyi misin?
Değildim ama bu yaşadığımız adrenalin beni bir kendime getirdi. İyiyim.
Çok alışma. Sonra sokaklarda sabaha kadar acil vaka ararken bulursun kendini.
Espri deyince de sen be. Ha?
Espri miydi?
Değil miydi? Espri değilse daha kötü.
Sustum.
Sus. Hadi bay bay.
Bay bay.
Ee, sağ ol.
Ne için?
Bir de iyi şey yaptın. İyiydi. Good job.
Thanks.
Harun, senin burada ne işin var?
Sana da iyi geceler Bahar.
Çağla'nın date'i seninle miydi?
Hayır, biz tesadüfen karşılaştık.
Tesadüfen.
Evet.
Senin derdin ne?
Anlamadım.
Kendini çok zeki addediyorsun ya. Bence gayet iyi anladın. Senin derdin ne? Çağla'dan uzak dur.
Sebep? Bir dakika, bir dakika. Şu an ortada çok büyük bir yanlış anlaşılma var.
Hayır, ortada yanlış anlaşılma yok.
Ben...
Her şey gayet net ortada.
Öyle mi?
Evet, lütfen oyun oynamayı bırak artık.
İstersen hemen bitirebilirim.
Evet, lütfen gerçek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.